Merhaba, ben Mesut Çevik, bir V R oyun serisinde beraberiz. Hangi oyun oynayacağız? Raw Data'yı oynayacağız. Bugün oldukça enteresan bir oyun. Robotlara karşı sıkı bir mücadele içinde olacağız. Şu anda gözümde gözlükle beraber kameraya doğru bakıyorum. Nasıl yapıyorum bunu? H T C Vive'ın üstünde bir kamera var ve bu kamera sayesinde de bulunduğum ortam aynı sizin de gördüğünüz gibi oyun dünyasına aktarılıyor ve net bir şekilde etrafınızda neler bitip, olup bittiğini görebiliyorsunuz. Raw Data dediğim gibi enteresan bir oyun. Ne yapıyoruz burada? Canavar robotlara karşı savaşıyoruz ve oldukça zorlu bir mücadele veriyoruz. Etrafımda bu oyunu online oynayanları görebilirsiniz. Bunlar da ellerim. Şu anda robotik ellere sahibim ve bu robotik ellerle değişik atraksiyonlara gireceğim. İsterseniz ilk olarak bir deneme menüsü açalım. Deneme menüsünü açmak için de şuraya ışınlanmam gerekiyor. Işınlanmak için sol tuşla ya daha doğrusu sol elimle kullandığım gamepad'i kullanıyorum ve bulunduğum dünyaya oyunu getirebiliyorum. İstediğim yere bu dünyada ışınlanabiliyorum. Şu anda bir deneme ekranı çalıştıracağım ve bu deneme maçında, evet bu arada da Snigen yanımdaymış. Çeşitli etkinlikler yapacağım. Yalnız bir şekilde benim deneme yapacağım yer buradaymış. Yanlış yere gitmişim ve karıştırmışım olayı. Evet, şu anda ellerim değişti gördüğünüz gibi.
Excellent choice. This one is one of our most popular firearms.
Kapatıp açabiliyorum. Ya gerçekten şu an çok farklı bir hissiyat içindeyim.
As you may have noticed, I have taken the liberty of attaching the pistol to your hip.
Evet, şu anda nasıl bir silah alımı yapacağımı gösteriyor. Yan taraftan silahımı aldım.
Sledgehammer by Edenport.
Bu arada silah da yani çok güzel şey yapabiliyorsunuz, hedef alabiliyorsunuz. Çok gerçekçi. Buradan da şarjör alıyorsunuz. Ve evet, şu anda
Features a phase flux discharge array and fires a twelve millimeter gravity jacket load.
şöyle <laughs> atraksiyonlara girebilirsiniz. Evet, her şeyi yaptık herhalde.
You may replenish ammunition.
Şöyle zenci tutuş yapayım silah.
If you play module
Filmlerden gördüğümüz kadarıyla.
everything, we find that it is the safest way to demonstrate
Hedef de alabiliyorsunuz. Çok güzel. Silahın üstünde kaç mermisi olduğu yazıyor. Canavar robotlara karşı bakalım ne kadar işimizi görecek. Evet. Yalnız ben bu eldivenleri çok sevdim ya. Şimdi robot çıkıyor ve tam kafasından vurmaya çalışacağım. Hadi bakalım.
To reiterate, this is a hypothetical demonstration.
Kendimi Robocop gibi hissediyorum bu arada.
Edenpore's most lovable companions would never be used in such a fashion.
Evet. Hadi gel bakalım sevgili robot. Oo, tek atış. Müthiş bir şekilde hedef aldım ya. Zavallı robotun kafası orada. Evet, iyi bir atış, ben de biliyorum.
Excellent shooting! You learned faster than most of the that.
Gel bakalım.
Perhaps I am becoming a better teacher.
Ah, bu robota çok iyi hedef alamadım söylenebilir.
Because you are so adept, I will tell you about the Bullet Storm mode.
on mermim kaldı. Gel.
Koştuğu için herhalde kafasını tam hedefleyemiyorum. İlkinde çok güzel hedeflemiştim. Şimdi zenci atışıyla vurmayı deneyeceğim. Gel adamım. Evet, zenciler de demek ki doğru bir iş yapıyorlar. Bu arada zenci derken tabii ki Afrika kökenli Amerikalılardan bahsediyorum. Bazen yanlış anlaşılabiliyor biliyorsunuz. Filmlerde onları hep böyle tutarken falan gösterirler ya, şöyle silah şöyle tutar falan. Gel buraya. Vah, tek atış. Evet, her zaman için nişan almakta yarar var. Vay be, yani şuna, şunu görebiliyor musunuz ya? Sanal ortamdayım. Ve resmen birebir hissediyorum olayı ya. Gel. Huu! Müthiş bir şekilde vurdum. Ha, bu arada silahın mermi atışını değiştiriyormuşum. Burst moda geçti.
For a nominal fee, the Slater can be upgraded to fire fully automatically.
Huu, tek atışta.
The option. That's how they get you.
That concludes this product demonstration.
Evet, şu anda otomatik mi oldu bakalım.
Please consult the menu for more options.
Evet, şimdi arkadaşlar hazır training'deyken değişik şeyler, atraksiyonlara girelim. Mesela ne yapalım?
Here at Edencorp, cutting edge of specialty personal defense weapons.
Evet. Şimdi arkadan bir kılıç çekeceğim. Huu.
Wow, that was bad.
Ha, müthiş bir kılıcım var.
You are gazing upon the Eden Corp Flashblade, an engineering marvel co-developed by our friend at Stratodyne Propulsion.
Evet, gerçekten çok iyi. Hadi bakalım adi robotlar, gelin de size gününüzü göstereyim.
Has an advanced harmonizing Huygens Wave dynamic effector blade.
Tamam, açtım evet.
You will be pleased to hear that we accept all major credit cards.
Hadi gel bakalım. Seni istiyorum robot. Aa, evet, arenaya gitmemi istiyor. Evet. Gel. <laughs> Evet, bence de müthiş bir hareket oldu.
Excellent work. You are quite capable, perhaps more capable than anyone I've yet encountered.
Ha?
I've removed your blade.
What happened to
Now let's see what you can do with those fists.
<laughs> Evet, silahım gitti. Şimdi yumruklarımı kullanacağım. Gel gel. Aa, hiç beklemiyordun. Ağzına çaktığım gibi. Evet.
But unarmed combat is just as much about defense as it is offense.
Oh dear, I cannot seem to stop them for some reason.
I want you to
Hadi gel bakalım.
I'm not sure why you do not have the Flashblade.
attacks of this next pair of paperweights before shutting them down.
I'm terribly sorry. This has never happened before.
Hadi gel.
Oh my, this is embarrassing. I'm not sure how to stop the demonstration.
Gel. Aa, tek atış.
Good job. Very nice.
Evet. Harbiden müthiş savaşıyorum.
Again, my sincerest apologies. I hope This does not affect your relationship with Eden.
Nah.
I am sure we can work out an extra special price on Flashblade.
Oh, bu arada gölgem bile var ya. Müthiş yapmışlar. Evet, mekana geri döneyim. Artık oyunu başlatabilirim sanırım. Şimdi tek kişilik bir el açacağız. Robotu seçeceğim. Bu arada silahımı seçebiliyor muyum? Hero, Mission. Tamam bu. Easy dersem ne oluyor mesela? Normal diyelim biz. Gerçi Hero kısmına döneyim. Bıçaklı bir şey istemiyorum ben. Silahları olan bir şey istiyorum. Böyle delikanlı. Launch, evet. Şimdi ellerim değişecek. Normal insan eli olacaklar diye düşünüyorum. Aa yok. Adamımız bunları giyiyormuş.
I don't believe it. Activating now.
Evet. Silah her zaman iyidir. En kötü yumruklarımı kullanırım.
Hello, my name is Simon.
Merhaba.
It is my distinct pleasure to introduce you to your exciting new investment at Eden Corp.
Hmm, güzel bir mekan.
At Eden Corp, we seek only the brightest minds.
Ah. Evet, bayağı bir indik. Etrafımda cam bir kalkan var gördüğünüz gibi. Bakalım.
Corporate executives will take it from here.
Evet.
You're at the hard point. Extract the data.
Hmm.
What's going on with that?
Şu şeyi sanırım şuraya sokacağım.
Hurry up, before you get spotted.
I'm not sure you should do that.
Nice job. The data's downloaded.
Evet, iyi bir iş yaptım ben de düşünüyorum.
Don't worry. I'm blocking their defenses.
Evet, endişe etmemize gerek yok. Etrafımızdaki kalkan bizi koruyacak. Umarım korur.
起動します。
Bu arada burada da skorum, kredim falan yazıyormuş.
Detected. I guess not all of them.
Evet. Normalde robotların insancıl olması lazım ama bu robot pek insancıl görünmüyor.
I'll activate your weapon.
Hmm. Gel gel gel. Ha, kıramadın değil mi?
Damn it, there's a firewall.
Ha?
This is gonna take a second.
Dur bakayım. <laughs> Bu kafaya koymuş, buraya girecek anlaşılan.
Whatever this is about, I'm sure that everything will be fine.
Gel. Gel.
We have excellent
Gel gel. Kır.
Oh my god.
Seni istiyorum.
Almost there.
Korkmuyorum. Gel gel. Ha? Evet.
Damn, hold on.
Bu arada mermimizi koyalım. Oh, yalnız bunlar
You're good. 補助対策を起動します。Activating
Hold out for as long as you can.
Shit! You're good at this.
yapma. O yanlışlıkla ışınlandım valla. Ay.
Sit there and trying to kill me.
Ah.
This is terribly embarrassing.
Biraz heyecanlandım, evet, biraz heyecanlandım.
You are not authorized to use this terminal, but considering the circumstances, I suppose I can put in a good word with the board of directors.
Gel bakayım yavrum. Nah.
Yeah.
Yok, alamıyormuşum ki. Evet. Kim gelecek bakalım? Ha, bir Japon'un sesi geliyor ama. Resmen yağdım ya. Ölüm olup yağdım. Aa, Allah!
That has some major stopping power.
Resmen var ya, çılgınım ya. Gelme.
Hang tight. Just dodge the laser.
Ah! Ah, kas çıkıyordu işte, kablolara takıldım resmen. Hadi.
That's why you're the best.
Nah.
I'm picking something up on my scanner. Do you see anything? What is
Oh.
Look out!
Hadi bu da boss olsa gerek.
Looks like I can give you a few seconds by voicing a
Geber. Oh. Ah.
This is not the kind of reception I'd expect from Eden Corp. Intruder or not, this is excessive.
Benim bir makinalıya falan ihtiyacım var. Evet arkadaşlar.
Where did you get the gun? Very impressive.
Bana bu kadar yeter eğlence. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bana sorarsanız müthiş bir oyun olmuş. Gerçekten çok keyif aldım. Bundan sonra V R setiyle beraber hep yeni oyunları keşfediyor olacağız. Eğer bir V R setine sahipseniz mutlaka bu oyunu deneyin diyorum. Herhalde V R'la oynanabilecek en eğlenceli oyunlardan bir tanesi. Özellikle hassasiyet inanılmaz. Silahla çok güzel hedef alabiliyorsunuz. Bambaşka bir dünyada gibiydim ve gerçekten beni bir ara çok strese soktu. Özellikle V R setin kablolarından dolayı bazen sıkıntı yaşadığım oldu. Bir tanesinde kask neredeyse kafamdan düşüyordu ama oynamaya değer. Şu ana kadar oynadığım en iyi V R oyunlardan bir tanesiydi. Evet, V R serilerine devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.